Merhaba arkadaşlar. Ben SilentLove, yani Erhan Yüksel. Bu bölümümüzde sizlerle birlikte e, iletişim bölümümüzü düzenliyoruz. İletişim bölümümüze e, bazı şeyler ekleyeceğiz. Bölümümüz önemli bir bölüm. Bölümümüzde bayağı e, uygulama yapacağız. Bu altıncı bölümümüzde yapma bölümümüzün Adobe Dreamweaver serimizin. Ee, hemen e, başlayalım. Yine bir table'la çalışma yapacağımız için bir bire bir mi yapalım arkadaşlar? Evet, bire bir yapalım. Bunun içinde de bir table oluşturarak devam edelim ilerleyen zamanlarında. Hemen kod bölümünde bu table'ımın e, boyutuna bakacağım. iki yüz. Bunu yapalım. Hemen içine bir form ekleyeceğim. Bakın arkadaşlar, formlardan bir form ekleyeceğim ki diğer e, ekleyeceğim, şu an ekleyeceğim butonlar, textler, text box'lar falan birbirine iletişim kurabilmesi için arkadaşlar. Hemen burada e, yine içine, bu formun içine bakın bu sefer. Formun içine bir e, table ekleyeceğim arkadaşlar. Table, satırlar, bir sütunlar. Mesela kaça kaç olsun? Bir e, ad soyad alanı olacak. İki şey olacak. E, email dört öyle üç email tekrar dört mesajınız beş buton olacak arkadaşlar. beşe iki olacak. Sonra bakın hemen e, table'ımı iç içe table kullandım arkadaşlar. Buna dikkat edelim. E, align center yapıyorum. Bakın iç içe table kullandım. Bu e, önemli. Mesela şimdi spray. Geldim spray. Mesela buraya cool neydi? Ad soyad bölümünü yazdım. Şu an yazım gözükmüyor. Tabii ki de ne yapmam lazım buradan da. Pardon. Buradan yazı rengini beyaz yapmam gerekiyor. Tamam dedim. Ad soyad e mail E mail tekrar. Evet, buraya da mesajınız bölümünü ekledim arkadaşlar. Bir nevi böyle bir şey yapalım. Buraya ad soyad bölümüne spray metin do metin alanını ekleyeceğim. I D'si T olsun. Spray metin. Evet, tekrardan spray doğrulama alanı giriyorum. T iki olsun. Email ve spray doğrulama onayı yapacağım buraya. Evet. T üç. Mesajımıza da evet. Mesajımız bölümüne de bir buton ekleyeceğim. Ortaktan, pardon, formdan bir buton ekleyeceğim. B olsun, gönder. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen e, bunun ne yapıyorduk? Table'ımızın e, borderlarını sıfır yapacağız tabii ki de. İşte bir table falan hemen onları da düzeltiyorum. Formları gördüğünüz gibi sıfır ve formun içinde hemen ön yüzüne Yandex kaydediyorum. Tamam. Bakın, gönder dediğimde gördüğünüz gibi bir değer girmeden olmuyor. Evet, gönder. Bu yeşil oldu. E-mail oldu. Bakın, bakın üsttekiyle eşleşmiyor. Çünkü neden? Doğrulama alanı yaptığımız için böyle bir şey aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bunu kopyaladığım zaman şimdi gördüğünüz gibi gayet güzel bir görüntü. Yeşilli kırmızı. Selamlayalım. Arkadaşlar şu anda sadece e, bu şeyi yaptık. İletişim bölümünde böyle bir şey ekledik. Tabi tasarımını ilerleyen zamanlarda değiştirir miyiz? Onu e, göreceğiz. E, şimdiden izlediğiniz için e, teşekkür ederim. E, beni takip edin. Abone olup e, yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Beni e, kendisi Facebook'unuzda ve sosyal ağlarınızda paylaşırsanız e, çok sevinirim. Teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler.